Yıllara ve iklim şartlarına göre değişmekle beraber dünya kiraz üretiminde ilk sıralarda yer alan Türkiye, kiraz, kiraz ihracatında söz sahibi ülkelerden biridir. Dünyada yaklaşık bin beş yüz çeşidi olan kiraz, sert çekirdekli, sulu, tatlı aromalı, meyveli bir ağaç türüdür. Kirazın ana vatanı Kuzey Anadolu ve Güney Kafkasya bölgesi olup Giresun ilinin yöreye özgü yetişen Karesta denilen yabani bir kiraz ağacından geldiği rivayet edilmektedir. Kiraz, Anadolu'da kültür alındıktan sonra önce Avrupa'ya, oradan da tüm dünyaya yayılmıştır. Meyveleri taze veya kurutulmuş olarak tüketilebildiği gibi reçel, sirke, konserve veya dondurulmuş gıda olarak da değerlendirilmektedir. Ayrıca pasta ve şekerleme yapımında da kullanılmaktadır. Kiraz dünyada geniş bir yayılım alanı göstermektedir. Ancak ticari anlamda üretimi Türkiye, A B D, İran ve İtalya gibi ülkelerde yapılmaktadır. Kiraz üretimi ülkemizde başlıca İzmir Kemalpaşa, Manisa, Konya Akşehir, Afyon Sultandağı, Isparta Uluborlu, Denizli Honaz ve son zamanlarda Konya ilinin Hadim ve Taşkent bölgelerinde gerçekleşmektedir. Şimdi siz değerli takipçilerimizi bir kiraz bahçesine götürüyoruz. Abdurrahman Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Konya Akşehir Atakent Mahallesi'nde kiraz üreticiliği yapıyoruz. Aynı zamanda ticaretini de yapıyoruz.
Evet.
Yetiştiriciyiz. Kiraz, tek geçim kaynağımız kiraz diyebiliriz yani.
Evet, Abdurrahman Bey, buraya kiraz için geldik.
Evet.
Kirazın hikayesinden biraz bahsedelim. Bu bahçenin hikayesinden. Neden kiraz yetiştirmeye karar verdiniz? Bu fikir ilk nereden çıktı? Ve bu güzel bahçenin bize hikayesinden biraz bahseder misiniz?
Valla kiraz e, atalardan gelme diyelim artık. Daha önce biz e, sebze meyveciydik. E, elli yıl kadar önce tabii bizden büyükler e, yakında bir Gölçayır'da yetiştiricilik başlamış. Oradan bu tarafa doğru yaygınlaştı. Sebzeyi bırakıp e, kiraz yetiştiriciliğine bir yön verdik. Tabii ki e, ağaçla uğraşmak, toprak, e, sebze meyveden uğraşmak biraz daha kolay tabii ki ona bakaraktan, evet.
Biraz daha. Evet. Şimdi kiraz yetiştirici denince, yani bunu ilk ekiminden, ya daha doğrusu dikiminden e, hasat dönemine kadar ki süreci biraz bize anlatır mısınız?
Evet. Etmiştik. Yani biz fidanlarımızı sertifikalı fidan getiririz zaten Bursa'dan veya buradaki sertifikalı fidan yetiştirici arkadaşlar da var.
İşte bu
Onlardan alırız. Dikim e, Mart ayında bir de Kasım ayında dikim yaparız. Yani iki dönem olur. E, bunları yerlere diktikten sonra tabii ki e, dediğim gibi çocuk bakar gibi bakıyoruz. Bunlar altını çok işlemeyiz. E, traktörleri yanaştırmayız.
Bana doğru.
Çünkü çarpmada, şeyde, dalda berelenmesin diye yani bir nevi bebek gibi bunları iki üç yaşına kadar e, ilaçsız da olsa o şekilde geliştiriyoruz, e, büyütüyoruz. üç yaşından sonra ilaçlama dönemimiz başlıyor.
Hı hı.
Klasikler beş altı yaşından itibaren verim yapardı normalde. Ama bu yeni tür işte yarı bodurlar üç yaşından sonra kısmi de olsa verim yapmaya başlıyorlar.
Her dönemin kendine has bir bakım dönemi var diye diyebiliyoruz o zaman.
Evet tabii ki yani dediğim gibi ilacımız, ilaçlama dönemimiz Mart'ta başlar.
Eylül'e kadar ilaçlarını hasat bitse bile ilaçlama yapıyoruz illaki.
Devam.
Yapmazsak ürün alamıyoruz.
Verim alamıyoruz.
Evet, maalesef alamıyoruz.
<laughs> Eyvallah. Yani bir nevi göz bebeği gibi bakıyorsun.
Evet. Yani tabii ki yani çocuk yani bir şekilde çocuk gibi kendimize ilaç almayız, ağaçlarımıza ilaç alıyoruz.
<laughs> Ağaçtan alırız.
Aynen o şekilde.
Peki bir ağacın ömrü var mı kiraz e, verme noktasında? E, bir ömür biçiliyor mu bu noktada? Böyle bir durum var mı?
E şöyle söyleyelim yani bildiğimiz kadarıyla benim de yaşım itibariyle e, mahallemizde elli beş altmış yaşında olan kiraz ağaçları vardır.
Hı hı.
Ama bunlar klasik türler. Önceden beri kullandığımız klasik türler. Şu anda artık biraz yeniliğe e, başlandı. E, eski ağaçlar kesildikten sonra yarı bodur cinsine ve de Akşehir kirazının yanında e, yeni türler var. İşte Royal King, Regina, bu türlere biraz yavaş yavaş dönmeye başlıyoruz. Sebebi de e, raf ömrünün ihracatçılar biraz daha iyi olduğunu söylüyorlar bu yeni türlerin.
Bu türlerin e, iklime göre e, şey var mı? Yer seçimi var mı?
E, yer seçimi şöyle söyleyeyim. Bizim Akşehir kirazımızdan bir hafta sonra geliyor çiçeklenmesi. Regina veya Royal King'in ikisi de aşağı yukarı aynı. Akşehir kirazından biraz daha bir haftada sonra daha çiçeklenme dönemi başlıyor. O bize biraz daha uygun geliyor. Çünkü kışı biraz daha atlatmış oluyoruz.
Hı hı.
Kış biraz gecikiverdi miydi? Yalancı baharı gördü müydü Napolyon açıyor. Bir de bir soğuk geldiği zaman e, tamamen öldürüyor.
Öldürüyor.
Evet, o şekilde öldürüyor abi.
E, ekonomik önemden bahsedecek olursak e, kirazın e, nasıl bir getirisi vardır?
Ekonomik yönden yani e, tabii ki biz bu işi yapıyoruz. Bizim geçim kaynağımız bu. Ama son zamanlarda geçen yıl e, kötü değildi, güzeldi. Yani geçen yıl e, üretici bayağı memnun olmuştu. Ama ondan önceki üç dört yıl tamamen maliyetine çalıştı. İşçi, gübre, mazot. E, çünkü fiyatlar çok düşüktü. Ama geçen yıl e, güzeldi. Vatandaş biraz e, para kazandı geçen yıl. Ama bu yıldan bahsedecek olursak eğer şimdi şu sezondan artık herkesin bildiği gibi yani ilaçlar, gübreler tamamen e, maliyetleri üçe katladı. İşçilik maliyeti aynı şekilde. Ha bu sene inşallah bir de e, soğuktan etkilenmiş durumdayız şu anda bölge olarak. Yani yüzde kırk, yüzde elli geçen yıla bakaraktan hasatımız düşük.
Evet.
Yani üretim düşük. Eğer e, fiyatlar uygun olmazsa yani üretici mağdur olur.
Evet.
Yani işte bu yılki fiyatları bekleyeceğiz inşallah.
İnşallah beklediğiniz o kötü senaryoyla karşılaşmayız diye.
Evet. Ha, ha, evet, onlarla karşılaşmayız inşallah. Geçen seneki gibi bir yılımız olur. Yani dediğim gibi fiyatlar, ilaçlar, girdiler yükseldi ama tabii ona göre bizim kirazımız da değerini bulacak inşallah.
De, tamam, buyurun.
Evet.
E, bu karşılaşma artı eksilere rağmen e, kiraz yetiştiriciliğini tavsiye eder misiniz?
Tabii ki ederiz. Çünkü yani biz geçimimiz bu. Yani e, ama nasıl tavsiye ederiz? Şimdi bir yenilikçi olarak yani bundan sonraki baş, e, yapılacak bahçeler e, yarı bodur türlerinde, yani işçilikten, maliyetten düşük bir şekilde yetiştirici tabii ki öneririz. Yani bizim geçim kaynağımız bu.
Evet.
Buralarda dikilmesini, geliştirilmesini tabii tavsiye ederiz tabii ki.
Bu işe girmek isteyenlere tavsiye edersiniz mi? Kesin.
Mutlaka tavsiye ederiz.
Kesinlikle. Peki e, kiraz yetiştiriciliği dediğimiz zaman bu tavsiyelerin sizin biraz e, bu noktada tecrübelisiniz.
Evet.
E, tecrübenizi genel olarak paylaşmak isterseniz e, yetiştirici önerileriniz neler olur?
Yetiştiricilere.
Yetiştirici önerileriniz neler olur?
Valla şimdi kapama bahçe yapacaklar.
Hı hı.
Ee, yeni ürünleri, yani yeni türleri tercih edecekler.
Hı hı.
Ee, işte Regina, Royal King ve de en önemlisi de yarı boduru tercih edecekler.
Hı hı.
Çünkü işçilik maliyeti normal bizim klasik ağaçlarımıza bakaraktan bu yarı bodurlar işçilik yüzde elli, yani oradan bir mutlaka e, tabii ki artısı oluyor.
Artısı olur gibi.
O tür yapacaklar, yeni yetişen türleri yapacaklar. Ha, buradaki bu bölgede yaşayan insanlara kiraz yetiştiriciliği illaki öneririz tabii ki.
Eyvallah.
Mutlaka öneririz.
Abdurrahman Bey, verdiğiniz bilgiler için, tecrübeleriniz için çok teşekkür ediyoruz ve bu güzel bahçede bizi ağırladığınız için, böyle bir çekim fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür
Biz teşekkür ederiz. Böyle ağırlama değil, ağırlamaya meyve zamanı gelin. E, meyve yeriz inşallah, o zaman biz de ağırlamak nasip olsun bizlere de.
İnşallah. Bir de hasat dönemini inşallah sizinle değerli, değerli çekim yapılacak.
Evet, hasat döneminde bekliyoruz inşallah. Çok sağ olun size geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz tekrardan. Çok sağ olun.
Bir şey değil, sağ olun.
Türkiye, dünya kiraz üretiminde lider konumdaki ülkedir. Ekolojik zenginliği ile birlikte birçok bölgesinde yetiştiricilik yapılabilmesi, ülkemiz için sahip olduğu ve dünyada Türk kirazı sıfır dokuz yüz Ziraat isimli kendine özgü bir kiraz çeşidinin bulunması bir avantajdır. Küresel piyasada avantajlı yönlerini öne çıkaracak, sahip olduğu pazara uygun nitelikleri, çeşitleri dünya pazarına ve dayanıklı sunulabilmesi ve aynı zamanda sürdürülebilirliğini sağlaması halinde ihracatında daha iyi üst seviyelere gelmesinin önünü açacaktır. Türkiye'de kiraz yetiştiriciliği ilgili olarak daha detaylı bilgileri konusunda uzman ziraat mühendisi Kenan Erdoğan Bey'den alalım. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Kenan Erdoğan, Konya İl Tarım Müdürlüğü'nde Bitkisel Üretim Şubesi'nde meyveciliğe bakıyorum.
Hı hı.
Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkilerinden mezunum. Ee, daha önceki yıllarda da birçok meyve konusunda Konya'da katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Bugünkü konumuz da kiraz. Ee, kirazı sizden biraz tanımak istedik.
Evet.
Ee, sizinle e, bahsetmek istedik. Ee, kiraz Türkiye'de en çok nerelerde yetişir? Hangi iklim şartlarını sever? Böyle bir kirazı biraz tanıyaraktan başlayalım konumuza.
Tabii ki. Şimdi e, kiraz Anadolu'da önemli bir bitkidir. Bunun sebebi de şu, zaten yetişme alanı olarak da Anadolu'dur kirazın ve vişnenin yetişme alanı.
Hı hı.
Kiraz Türkiye şartlarında yetişmesi son derece uygun bir bitki. Bunun sebebine gelince şöyle bir durum var. Dünya kiraz ihtiyaçlarına göre, kiraz çıkış zamanlarına göre pazarlama imkanı sunmaktadır. Türkiye'de ilk kiraz İzmir Kemalpaşa'da çıkar ve bu ilk turfanda olarak geçer. Daha sonra Denizli Honaz, Isparta ve Konya Akşehir bölgesine gelir. Aynı zamanda Afyonkarahisar bölgesinde de kiraz yetiştiriciliği yapılmaktadır. Bunlar orta mevsime denk gelmektedir. Esas önemli olan konulardan bir tanesi de Türkiye'de son turfanda kiraza olan ihtiyaçtır ki bu da son on yılda, on yıllar önce veya daha sonraki yıllarda da Konya ilinde Akşehir'den sonra Hadim, Taşkent ve Halkapınar ilçelerinde son turfanda kiraz yetiştiriciliği yapılmaktadır.
Hı hı.
Ve her geçen yılda artış göstermektedir.
Biraz da toprak yapısına değinecek olursak, şimdi iklim şartlarından siz bahsettiniz, ilk çıktığı yerlerden gibi e, değindiniz ama hangi toprak yapısını sever?
Evet.
Bir toprak ayrımı yapar mı kiraz?
Şimdi kumlu tınlı toprakları kiraz çok sever. Ama kirazın toprak yapısına göre de anaçları tercih etmek gerekir. Size kısaca şundan bahsetmek isterim. Kuş kirazı anacı vardır. Kuş kirazı anacı Anadolu topraklarında yetişir. Bu anacın özelliği kökleri derine gider. Aynı zamanda yüzeysel kökleri vardır. Sulanabilen alanlarda üretime uygun bir çeşittir ve aşılanan çeşitlerle uyumu çok iyi sağlar. Bu şu anlama gelir. Şimdi Anadolu'da tohumdan çıkan birçok kiraz çeşidi vardır. Bunların çeşit değiştirilmesi yapılmak istendiği zaman aşı uyumu iyi olur. Aynı zamanda toprak yapısına göre de tercih etmemiz gerekir. Mesela Konya bölgesinde merkezde kireç çok yüksektir. Toprakta kireç oranı yüksektir. İşte o zaman biz kuş kirazı anacıyla kiraz yetiştirmeye kalkarsak bu defa demir eksikliğinden dolayı kirazın meyvesinde gelişmelerde, yapraklarda eksiklikler ortaya çıkmakta bitki besin elementleri bakımından. Ama siz İdris anacı kullandığınız zaman İdris anacı hem kirece dayanıklı hem de kökü daha da derine gittiği için merkez bölgemizde kiraz yetiştiriciliği uygun hale getirmektedir.
Verim, verimi de arttırıyor diyebiliriz.
Verimi de artırıyor diyebiliriz tabii ki.
Bir de bunun e, ticaret kısmı var. Küresel e, ticaret alanında hangi ülkeler kirazda öne çıkıyor?
Şimdi kiraz üretimin üretim olarak baktığımız zaman Türkiye dünyada kiraz üretiminde, o rakamı doğru söylemek açısından bakıyorum, altı yüz seksen dokuz bin altı yüz doksan bin ton civarında üretimle dünyada birinci sıradayız. Bu bizim için çok kıymetli. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Üçüncü sırada e, Suriye, Şili diye, İran diye devam edip gidiyor. Şimdi burada biz bu üretimden gelen gücümüzü doğru kullanmak zorundayız. Sebebine gelince de e, ihracatçının olmadığı bir yerde üreticilerin çok anlamı olmaz.
Evet.
Üreticilerin olmadığı bir ortamda da ihracatçının anlamı kalmaz.
Kesinlikle.
Tarımı bir, kiracılığı bir daire gibi düşündüğümüz zaman üreticileri birinci halka kabul edersek, ikinci halka aracılar, üçüncü halkayı da ihracatçılar ve son halkayı da tüketiciler kabul etmemiz gerekiyor. Bizim üreticiler bazında ilk yapmamız gereken doğru bir çeşit tercihi.
Bu konuda da Konya'da doğru çeşit tercihi yapılmıştır. Konya bölgesi olarak sıfır dokuz yüz ziraat kiraz çeşidini ağırlık vermişizdir kapalı, kapama bahçelerde. Bu tercihi yaptıktan sonra bu çeşidin aynı zamanda tozlayıcıya da ihtiyacı var. Bu şu demektir. Siz bahçeyi tesis ederken e, diyelim ki yüz adet ağaç diktiğiniz zaman bunun yüzde onu tozlayıcı baba çeşidi olmak zorunda. sıfır dokuz yüz ziraat çeşidinin tozlayıcı çeşitlerinden Lambert, Merton Light gibi çeşitleri bu bahçenin içine e, oransal olarak dağıtmanız gerekir. Tabii ki bunu yaptınız yine yeterli değil. Aynı zamanda bahçede arı kovanlarına da ihtiyaç var. Arı kovanları olduğu zaman ürün daha çok meyve tutacak, çiçekler.
Evet.
O zaman ürün miktarımız da artmış olacaktır.
Evet. Şimdi e, kiraz bahçesine ayrıca bir değineceğiz ama e, Türkiye'de kiraz yetiştiriciliği cazip bir yatırım diyebilir miyiz ve e, bunun ekonomik öneminden biraz bahsedelim.
Tabii ki şimdi bir ürünü üretirsiniz, dünyada alıcısı yoksa sadece iç pazara hitap edebilirsiniz. Ama dünyada bir ürünü üretirsiniz ve dünyada çok fazla talebi olan bir meyve olduğu zaman sizin o ürünü üretme yönündeki gayretinizi ve çabanızı artırıcı etki gösterir.
Hı hı.
Örnek verecek olursak şöyle bir uygulama var. Biz Hadim bölgesinde kiraz üretimi yaparken Güney Kore'ye, Tayvan'a, Çin'e kiraz gönderebileceğimizi hayal edemezdik.
Hı hı. Evet.
Yani hayalimizde vardı da şimdi çok nazik bir meyve olan kirazın de, de, e, hasat edilecek, toplanacak, ambalajlanacak ve bu ürünler yurt dışında çok uzak doğuya göndereceksiniz.
Yurt dışı piyasaya piyasa.
E, bunu başardığınız anda çıtanız dünyada birinci sırada yer alır.
Elhamdülillah.
Allah'a çok şükür bunu gerçekleştirebiliyoruz ama yeter mi? Yetmez.
Yetmez.
Yani Avrupa Birliği ülkelerinin tümüne gönderebilmemiz lazım. Amerika'ya göndermemiz lazım. Çin'e, Uzak Doğu'ya göndermemiz lazım.
Evet.
Bu imkanları bizim ihracatçılarımız, üreticilerimizin de kaliteli üretmesi dolayısıyla bu imkanlar sağlandı. Bundan sonra daha ilerisine gitmemiz gerekir diye düşünüyorum.
İnşallah. E, maliyet ve karlılık analizi yaparken e, burada nelere dikkat edilmeli? E, üretici, yetiştirici burada nerelere dikkat etmeli?
Burada üretici çeşit seçimini doğru yapmalı. sıfır dokuz yüz ziraat çeşidimizi seçeceğiz. Tozlayıcı çeşidimizi seçeceğiz. Birinci aşama budur. Tabii kiraz yetiştirdiğimiz alanda mutlak da su olması gerekiyor. Suyun olmadığı bir yerde kaliteden bahsedemeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla su, su olduğu zaman gübreleme, iyi bakım, budama, bütün bunları yaptığınız zaman kirazın niteliği olarak ön plana çıkar.
Hı hı. Evet.
sıfır dokuz yüzde hem iri hem kaliteli bir kiraz. Tabii bu da yetmez. Nedir? Son turfanda ürün üretimini Daha farklı çeşitlerle daha gece çekmek. Şöyle ifade edeyim. Bizim Konya ilimizde Göksu Vadisi var.
Evet.
Hadim ve güney sınırdan geçen ilçemiz. Orada Mayıs on beşte kiraz çeşitleri çıkmaya başlar. Fakat bu sıfır dokuz yüz değil. sıfır dokuz yüz ne zaman çıkar? bir Haziran'da çıkar. bir Haziran'dan çıkar. Hadim'in ve Taşkent'in bin altı yüz bin yedi yüz rakımlarında bu Ağustos on beşe kadar devam eder. Şimdi sıfır dokuz yüz çeşidinden bir hafta daha geçici bir çeşit tercih ettiğimiz zaman biz
Hı hı.
Ağustos on beş değil de Ağustos'un üçüncü haftasına kadar ne yapmış olacağız?
Bekleyin.
Kirazı üretme imkanımız olacak. Ve dünya pazarlarında da bize İzmir Kemalpaşa'da düşündüğünüz zaman, Akşehir'i düşündüğünüz zaman, Hadim Taşkent'i düşündüğünüz zaman bize e, kirazın piyasada kalma zamanlamasını uzatma imkanı sağlıyor. Bu da pazarlamacılarımıza ve ihracatçılarımıza büyük bir imkan demektir.
Güzel bir de tavsiye oldu aslında burada.
Tabii ki.
Kiraz bahçesi yer seçiminde nelere dikkat edilmeli?
Kiraz bahçesi yer seçimi en önemli konulardan bir tanesidir bizim için. Şunun için toprak derinliği mutlaka olması gerekiyor. Bu bir metreden başlamak üzere iki metreye kadar olan derinlikleri kastediyoruz. Toprağın killi tınlı ve kumlu toprak grubunda olması iyidir.
Hı hı.
Ayrıca humus miktarının humuslu topraklardan olması faydalıdır.
Hı hı.
Bu nasıl sağlanabilir? Toprağımızın ilk daha dikim aşamasından önce toprak çok derin bir şekilde sürülmeli ve ahır gübresi dekara dört ton olmak şartıyla mutlaka verilmeli.
Evet.
Bu bizim topraktaki organik madde miktarımızı ve bitkimizin e, bitki besin elementleri alımında ve toprakta suyun tutumunu artıracaktır. Bunu mutlak yapmamız gerekiyor. Tabii ki yer seçimi de önemli. Şimdi biz don çukuru dediğimiz yerlerde kiraz bahçeleri kurulmasını çok tavsiye etmeyiz. Sebebine gelince kiraz çiçeklendiği zaman ilkbaharda meydana gelen son donlardan dolayı kiraz çiçekleri üşür ve ürün alamazsınız. Şimdi her yıl ürün alamazsan o bahçeyi kurmanın bir mantığı yok, anlamı kalmaz.
Mantığı yok.
Peki bir de şöyle bir şey var. Yöney diye bir şey var. Şimdi kiraz yetiştiriciliğinde yöney meyvenin zamanlamasını ve olgunlaşmasında önemli kriterlerden bir tanesidir. Şöyle, şimdi genelde biz yine Toros Dağları'nda kuzey yamaçlarını tercih ederiz kirazlarda. Çünkü kiraz kuzey yamaçları daha serin olur toprak ve daha geç ısınır. Bu geç ısınma da ilkbahar donlarından korunma yönünde çok büyük avantaj sağlar bize. Bu avantaj uyanma geciktikçe soğuktan zarar görmede azalmaktadır.
Azalacak.
Dolayısıyla kuzey yamaçları tercih ederiz. Derin topraklı olan yerleri tercih ederiz.
Humuslu olmasına ve organik madde miktarının yüksek olmasını tercih ederiz bitkiler açısından. Peki biz Akşehir bölgesi de bizim özel bir alan. Akşehir Gölü'nden dolayı düz alanlarda kiraz yetiştiriciliğine uygundur. Nitekim bizim Akşehir bölgesinde de Akşehir markası vardır kirazın.
Ne güzel.
Coğrafi işareti vardır. Bu coğrafi işaret her çeşide verilmiyor. O bölgedeki toprak yapısı ve iklim yapısına bağlı kalarak bize bunu sağlıyor. Yine öyle bir şey ki kirazda e, iriliğin yanında renklilik de çok önemli. Toros Dağları'nda bu kirazın önemli olmasında en büyük faktörlerden bir tanesi de Akdeniz kırmızısı toprak yapısında potasyum miktarının fazla olması.
Fazla olmaz.
Bu potasyum miktarının fazla olması da bize neyi sağlıyor? İyi bir tatlılık, iyi bir aroma getiriyor. Bu da kiraz, Türkiye kirazının tercih edilme nedenlerinden bir tanesi olabiliyor.
Kaliteyi de arttırıyor da diyebiliriz.
Kaliteyi de artırıyor.
Peki kiraz yetiştiriciliğinde ne tür destekler söz konusu?
Şimdi kiraz yetiştiriciliğinde e, devletimiz her konuda destek vermektedir. Evet. Bakanlığımız da bu konuda fidan desteği vermektedir. E, siz bahçeyi kurduğunuz zaman fatura ve sertifikasını kestirdiğiniz takdirde dekara iki yüz otuz lirayla dört yüz lira arasında değişen destekler vermektedir hmm. devletimiz. Ayrıca aynı zamanda Konya Büyükşehir Belediyesi de Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı ayrıca fidan desteği, fidan verdiği üreticilere fidan desteği vermektedir. Bu yüzde ellilerden yüzde yetmiş beşe kadar çıkabilmektedir.
Çıkabilmekte.
Bu da bahçe tesisinde yeterli bir destektir.
Eyvallah. Ee, Kenan Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Ee, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de sağ olun.
Bizim bu programlardan kastımız ağırlıklı olarak bilgi ve tecrübe paylaşımı. Bunun yanı sıra merak uyandırmak. Hedeflerimize ulaştığımızı düşünüyorum. Kiraz ile alakalı daha detaylı bilgileri üniversiteler, araştırma kuruluşları, tarım il ilçe müdürlükleri, belediyelerin tarımsal hizmet daire başkanlıklarından konusunda uzman teknik personele ulaşabilirsiniz. Değerli izleyiciler, kiraz ile alakalı yayınımızı burada noktalıyoruz. Her zaman olduğu gibi sosyal medya ve iletişim adreslerimizi bırakıyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.